Kargo gemisinden koruma gemisine. Beni duyuyor musun? Açık ve net, tamam. Bizdeki şansın içine sıçayım. Tam da hiper uzaydan çıkacak zamanı bulduk biz de. Ah, kapat çeneni. Issız bir sisteme çıktığımıza dua et. Daha iyisi olamazdı. Elbette senin için hava hoş. Ne de olsa çalıntı bir kargoyla yolculuk yapan benim değil mi? Momentum türbininin tamir işi nasıl gidiyor? Tekrar devreye sokabilecek misiniz? Bir saniye. Bu da neyin nesi böyle? Sanki bir hiper uzay geçidi açılıyor gibi. Gerçekten de. Ama bu kadar büyük bir geçit nasıl olur? Allah kahretsin. Kocaman bir filo saldırıyor bize. Hemen buradan gitmeliyiz. Çabuk. Bunu başaramayız. Hayır hayır. Oğluma onu sevdiğimi söyle ya. Kahretsin. Eskort olmadan asla başaramayız. Hayır. <laughs> Ölüyoruz. Düşünme, bu benim problemim ve kesinlikle bu yolunu bulacağım ben. Ha, Kayron. Geldiğine sevindim Kayron, gel içeri. Merhaba Robert, başka zaman mı geleyim? Yo hayır, gel gel, hadi gel içeri. Durma öyle. Az önce giren uzay gemisini gördün mü? Harika bir şeydi. Aa, gerçekten de çok güzeldi. Umarım bir gün ben de öyle bir şey uçabilirim. <laughs> Evet evet, görmez olur muyum? Hadi gel. Beni emretmişsiniz efendim.
Evet, seninle görüşmek istiyordum. Simrob size pilotluk akademisini bitirdiğinizi bildirmekten gurur duyar. Göstermiş olduğunuz çaba ve kararlılığınızın devamını hayatınızın geri kalanında da göstereceğinize eminiz. Bundan sonra koruma pilotu olarak görev alacağınız yeni işinizde başarılar. Rahat dur pilot. Baban seninle gurur duyardı, Kayron. Evet. Keşke o da şimdi yanımızda olabilseydi. İnan bana, ben de öyle isterdim. Şimdi beni iyi dinle. Bu yeni çıkan Karayıldız serisinin ilk örneği. Uzun menzilli bir avcı gemisi. İşte bu gördüğüm gemi. Geminin galaksimizin en gelişmiş gemilerinden bir tanesi olduğunu rahatlıkla söyleyebilirim. Karayıldız her şeyini geliştirip değişik türlerin teknolojisini birleştirebileceğin yapıya sahip. Ve türünün tek örneği. Silahlarını, zırhını, enerjiyi, kalkanlarını, motorunu bile geliştirebilirsin. Eğer yeterince paran ve tecrüben olursa istediğin gibi, biliyor musun? Her pilotun rüyası ve her düşmanın kabusu. Harika. Babam bunu pilotluk akademisini bitirdikten sonra almanı istiyordu.
Deine Ausbildung abgeschlossen hast.
Geminin sistemlerini iyi tanıman ve tecrübe kazanman için seni tüm görevlerinden alıyorum.
Ich habe dich von allen anderen Aufgaben befreien lassen, damit du Zeit hast, die angebotene
Ne zaman başlayabilirim? Sana kalmış. İstersen hemen de başlayabilirsin. Oradaki terminalden istediğin görevi seçebilirsin ama kime söylüyorum? Yalnız bak, sakın ha bir çizgi bile istemiyorum, tamam mı?
Merhaba arkadaşlar, Güncel Oyun yeni bir Let's Play ile daha beraberiz. Evet, biliyorsunuz bu aralar No Man's Sky ya da Elite gibi uzayda geçen macera oyunları baya bir satıldı, baya bir tuttu. Ben de bunu göz önünde bulundurarak evet onun gibi ona benzer bir oyun çekmek istedim, Let's Play yapmak istedim. Tabi eğer isterseniz lütfen, eğer bu oyunun devamını istiyorsanız lütfen yorumda bulunun veya beğenin. Şimdi arkadaşlar size bu oyunla ilgili biraz bilgi vereyim. Bu oyun 2007 yılında, evet doğru duydunuz, 2007 yılında, yani neredeyse 10 senelik bir oyun. Evet, çıkmış Dark Star One adında bir uzayda geçen macera oyunu. Çok güzel bir hikayesi var ki biliyorsunuz şu son çıkan No Man's Sky ya da Elite olsun, hikayesi pek de yok demeyeyim çünkü hiç yok. Yani biraz az bir şey de yok. No Man's Sky'da işte herhangi bir gezegene düşüyorsun. Tamam 4-5 milyar mı 400 milyar mı gezegen var ama o kadar bitti yani. Eğer hikaye arayan, hani hikayeyi sevenler için bu oyun birebir. Şimdi diyeceksiniz grafikleri 10 senelik, 9 senelik, evet elbette eski bir oyun ama size inanın ki temin ederim ki zannettiğiniz kadar da kötü değil. Hatta hoşunuza bile gidebilir ve oynanması çok güzel ve zevkli bir oyun. Çünkü bu oyunda hemen hemen her şeyi yapabiliyoruz. İstediğimiz her şeyi alabiliyoruz. Ki size şimdi göstereceğim bunu. Bu arada kendimiz, yani şu anda biz polis akademisi diyecektim. <laughs> Hayır, elbette hayır. Pilotluk akademisini bitirdik ve diplomamızı aldık.
Ve onun şerefine babamızın vasiyeti olan ve bize verdiği bir uçağı hediye aldık. Çünkü komutanın kendisi babamızın en iyi dostlarından bir tanesi ve babamızla anlaşılan yüksek düzeyde bir pilotmuş. Yani general artık bilmiyorum. Her neyse onun zaman içinde öğreneceğiz. Her neyse bayağı bir güçlü biriymiş. Bayağı bir lafı geçen biriymiş. Biz de onun gibi olmaya çalışacağız. Evet, o yüzden Dark Star One adındaki oyuna da adını veren gemiyi bize verdiler. Bu bir prototip. Eşi benzeri olmayan bir gemi. Ve zaman içinde onun gizemini araştırıp bu arada babamızın ölüm sebebini de bulmaya çalışacağız arkadaşlar. Evet, böyle bir oyun. Şimdi size hemen tüccarlıkla ilgili yapabileceğimiz şeyler gösterelim. Evet, şu görmüş olduğunuz liste satın alıp satabileceğimiz şeyler. Evet, görmüş olduğunuz gibi yiyecekten, bitkilerden, hayvanlardan, madenlerden tut motora, onun dışında kablolara, evet, tıbbi malzemeler, kimyasal maddeler, içki, her şey. Yani hatta bilgisayar oyunları bile var. Takılar, evet, bu tür şey, her şeyi satın alıp satabiliyoruz. Şu anda 70 tonluk bir kapasitemiz var. Ve şu kırmızı olduğu zaman biliyoruz ki ihtiyaç var burada. Evet, o yüzden pahalı görmüş olduğunuz gibi. O yüzden yeşil bir şey aramamız lazım. Yeşil 4 tane ya da 3 tane yeşil. 2 tane bence hiç değmez. Evet, şu <clears throat> 17 tona paramız yetti. Evet, 17 ton aldık çünkü yeşil burada ucuz demek. Başka bir yerde gezegende satabiliriz onu. Evet, bunlar yapabileceğimiz, satıp alabileceğimiz şeyler.
Die Frachtdocks sind zurzeit überlastet.
Evet, şu anda silah yapabileceğimiz geliştirmeler, gemimize yapabileceğimiz, gemimize gidelim bir. Evet. Evet, şu anda bu kalkanımız basit bir kalkan. 53 saniyede yükleniyor. 18 milyon jül mü enerji verme sorun yok. Yani şu anda herhangi bir geliştirme yok. Satabiliyoruz da bu arada bunları. Jeneratörümüz yine birinci sınıf. Yani birinci sınıf derken birinci jenerasyon. Hepsi birinci. Evet. Şu anda hiç pek de gelişmiş şeyler değil. Şimdi arkadaşlar onun dışında evet mektuplarımıza burada bakabiliyoruz. Görevlerimize gelen e-mail. Şu anda şu durumumuz. Şu anda her şey sıfırda. Herhangi bir korsana karşı savaşmadık ya da herhangi bir gemi yok etmedik. Şu anda tanınmayan biriyiz. Yani hiç nötral bile değiliz. Tanınmıyoruz.
Gemimizin durumu. Evet, şu anda işte bu da namımız.
Personal. 600 Frachter kommt ein.
Ya da oluşabilecek nam. Görmüş olduğunuz gibi bayağı bir kapsamlı. Yani istersek korsan olabiliriz ya da tüccar, paralı asker ya da kelle avcısı ya da şumuklar hayaksi neydi bu? Neyse onu sonra söylerim. Katil. Şumuklar hayaksi niye aklıma gelmiyor ya? Yeni aklımdaydı. Dilimin ucunda. Evet. Kaçakçı. Evet, kaçakçı olabiliriz. İşte bu gemimizi geliştirebileceğimiz şeyler. Ama bunun için update için bir şey bulmamız gerekiyor. Şöyle yeşil bir madde. Galakside bulunan yeşil bir madde. Ama onu sonra göreceğiz. İşte galaksi kartımız var arkadaşlar. İşte şu anda biz buradayız. Şuradayız ve şunların hepsini dolduracağız zamanla zannedersem. Demiş olduğum gibi eğer isterseniz. Şimdi tıkladığımız zaman, ha evet, şu anda eğer oralara gidersek belki de şeyleriyle ilgili bilgi de alabiliriz. Şu ne mesela? İhtiyacı olan şeyler mi? Kırmızılar galiba ihtiyacı olan şeyler ve şu yeşil de şuralarda fazladan üretilen şeyler galiba. Şu anda biz neredeyiz? Şu anda şurada mıyız? Halen de bilmiyorum arkadaşlar. Neyse şimdi isterseniz evet, terminalden görev seçebiliyoruz. 3 ayrı görevimiz var. Bunlar görevden çok bize geminin fonksiyonunu tanıtan görevler. O yüzden hemen birini yapalım arkadaşlar. Evet, bunu aldım. İsterseniz az sonra görüşmek üzere diyorum arkadaşlar.
Das ist ja nochmal gut gegangen. Bringen Sie nun den Container auf die Station. Dann ist der Auftrag erledigt und wir überweisen.